Merhaba sevgili çocuklar, değerli veliler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ritmik sayma oyunu oynayacağız. Bu oyunu hem evde hem de okulda rahatlıkla oynayabilirsiniz. Peki oyunu nasıl mı oynayacağız? Hemen anlatıyorum. Sevgili çocuklar, bu oyunu isterseniz ikişer ikişer yirmiye kadar sayarak, isterseniz üçer üçer otuza kadar sayarak, isterseniz dörder dörder kırka kadar sayarak, isterseniz de beşer beşer elliye kadar sayarak oynayabilirsiniz. Ya da az sonra bizim oynayacağımız gibi onar onar yüze kadar sayarak da oynayabilirsiniz. Oyunumuz en az iki kişiyle oynanıyor. Ama isterseniz ikiden fazla kişiyle de oynayabilirsiniz. üç, dört ya da beş kişiyle de bu oyun oynanabilir. Biz buraya iki kişinin oynayacağı şekilde kartlar hazırladık. Kartlarımızı onar onar yüze kadar yazdık ve bu şekilde görmüş olduğunuz gibi karışık olarak sıraladık. Oyuncular bu kartları ondan başlayarak onar onar sırayla yüze kadar üst üste dizmek zorundalar. Hangi oyuncu daha önce dizip bitirirse oyunu o kazanmış olacak. Tabii ki oyun sırasında kartı yanlış dizen oyuncu oyunu kaybetmiş oluyor. Evet, hazırsak oyunumuz başlıyor. bir, iki, üç. Acaba mavi karton mu kazanacak, pembe karton mu? Evet, pembe karton önde gibi. Hızlı bir şekilde gidiyor. Pembe karton son... Evet, evet, pembe karton kazandı. Mavi karton da şimdi bitirdi. Şimdi kazanan oyuncunun kartlarını kontrol edelim. Acaba doğru mu dizdi?
Yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi ve on.
Evet çocuklar, kartlar doğru dizilmiş. Fark ettiniz mi? Bu şekilde geriye sayma da yapmış olduk. Bu oyunu hem ileri hem de geri ritmik sayma yaparak oynayabilirsiniz. Sevgili çocuklar, oyunumuzu bir de üçer üçer otuza kadar ritmik sayma yaparak oynayalım. Önce oyuncular kağıtlarını kartonların üzerine karışık bir şekilde dizecekler. Evet, gördüğünüz gibi dizmeye başladılar. beş tane yukarı, beş tane de aşağı dizecekler.
Mavi kartondaki oyuncu dizdi. Pembe kartondaki oyuncu da diziyor. Son iki kağıdı kaldı. Evet, o da bitti. Ben üçe kadar sayınca yarışma başlayacak. bir, iki, üç. Az öncekini pembe kartondaki oyuncu kazanmıştı. Acaba bunu hangisi kazanacak? Bakalım. Yine pembe kartondaki hızlı gidiyor. Mavi kartondaki de bitirmek üzere. Ama hayır, yine pembe kartondaki oyuncu kazandı. Oyunumuz henüz bitmedi. Doğru mu dizdi diye kontrol edeceğiz. Kontrolümüzü yine geriye doğru sayarak yapıyoruz.
Otuz, yirmi yedi, yirmi dört, yirmi bir, on sekiz, on beş, on iki, dokuz, altı, üç.
Evet, otuzdan geriye üçer üçer saymış olduk. Doğru saydığına göre oyuncumuz oyunu kazandı. Böylece videomuzun sonuna geldik sevgili çocuklar. Sizler de hem evde hem de okulda bu oyunu oynayabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum. Şimdiden iyi eğlenceler. Hoşça kalın.